Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aklımdaki kişi bana ne söylemek ister, içinden geçen cümleler neler, bana ne söylemek isterdi, ne tarzda bir cümle kurardı, konuşamadım. Yani böyle ondan duymanız gereken cümleler neler? Tamamen bunlara yoğunlaşarak, bu enerjileri, bunun cevabını almaya yoğunlaşarak aklınızdaki kişiden en doğru cümleleri sizlere aktarmaya niyet ediyorum öncelikle. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım olacak. Birinci destem Klimt destem, ikinci destem Rumi Tarot destem. Bu şekilde seçebilirsiniz. Klimt Tarot ve Rumi Tarot olarak. Bakalım almanız gereken mesajlar neler? Neyi duymanız gerekiyor size? Ne söylemek istiyor aklınızdaki kişi? Tamamen bunlara odaklanılarak yapılacak bir bakım olacaktır bu. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. İkinci desteği şöyle köşeye alalım. Evet, bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Güzelce bir bakım olmasına da niyet ediyorum. İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Birinci desteği seçenler için. Bu arada tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Umarım hayatınızda da güzel gelişmeler oluyordur. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Güzelce bunlara bir bakalım. Kupa Prensi, Azize, Kılıç Onlusu, çat çat ses çıkıyor. Kupa Onlusu, Değnek Kraliçesi. Şimdi burada iki farklı bir söylemde bulunacağım. Aklınızdaki kişiden size karşı gelen cümlelerle alakalı. Siz bu doğrultuda kendinize uyanı alıp kabul edebilirsiniz. Birincisi size diyor ki senden özür dilemem gereken şeyler var. Yani gerçekten kalbini kırdığım noktalarda bir ayrılık yaşadığımız ne varsa sırtından bıçaklanmış gibi hissettiğinin farkındayım diyor size. Çünkü evli olduğumu senden gizledim. Yani evli olduğunu sizden gizleyip sizden özür dilemek istediği bir cümleyle geliyor. İkincisi ise bir ayrılık yaşadığınızdan, size bir ayrılık yaşattığından ötürü gerçekten üzgün olan ve bu doğrultuda sizden özür dilemek isteyen, bunu küçük bir hediyeyle yapacağım diyebilecek, yani İstediğin şeyi sana sunmaya hazırım. Fakat senin kadar olgun bir insan olmadığım için belki yaptığımı çok çocuksu, çok toy olarak görebilirsin. Çünkü sen bana göre daha olgun bir karakterdesin ve daha oturaklısın diyor sizlere ve burada artık sizden gizlediği ne varsa, çünkü sizden gizlediği durumlarla alakalı bir şey olmuş ki, atıyorum gizli bir şekilde bir arkadaşıyla buluşması olabilir, gizli bir şekilde gittiği bir sinema olabilir ya da herhangi bir sizden gizlediği durumla alakalı sizden özür dilemek istediği enerjilerde geliyor ve neyi gizlediyse ilişkinizi sonlandırmış. Yani aslında hata bende diyor ve ben artık seninle tamamlanmak istiyorum, bir yuva kurmak istiyorum, aile kurmak istiyorum diyebilecek enerjilerde. Şimdi aklınızdaki kişi eğer sizden evlendiğini gizlemişse, çünkü burada bir gizli sır, gizlilik, arkada dönen durumlarla alakalı bir şey var. Dönen dolaplar var ve aranızdaki ilişkinin bu sebeple bittiğinden emin olabilen bir aklınızdaki kişi var ve bu doğrultuda kendi ilişkisini sizin için bitireceğini, yani söz senin için evliliğimi bitiririm, senin için ilişkimi bitiririm de diyor olabilir. Çünkü burada iki farklı enerji aldım açıkçası ben ve ne olursa olsun, hangi senaryoda olursa olsun o ev sıcaklığını, huzuru, tamamen sevgisel tamamlanmayı sizinle yaşadığını gösterdiği etkenlerde ya da sizinle evlenmek istediğini ya da sıcak bir yuva kurmak istediğini sizden de saklamış olabilir. Çünkü bunu daha yeni yeni size aktarıyor. Yani sen beni tamamlıyordun, sende huzur buluyordum, seninle olmak çok hoşuma gidiyor ve senden hiçbir zaman gidemedim. Çünkü sen gerçekten hayran olduğum bir kadın ya da erkeksin. Tuttuğunu koparan, istediğini alan, azimli, hırslı, tutkulu ve ateşli bir insansın ve bu yüzden beni kendine çekiyorsun diyebiliyor size. Ama burada sizden gizlediği bir durum var. Ya bu kişinin ailesi sizi istemiyor. Bu da olabilir. Ailem seni istemediği için bir ayrılık yaşattım, yaşadık ya da bu ayrılığın sebebi bu yüzden ve ben senden bunu gizliyorum diyor. Ya da kendi evliliğini gizliyor olabilir. Diğer bir olasılıkla da ayrıldınız ama hala tamamlanacağınızı, sizin evleneceğinizi söylüyor. Yani bir şekilde toparlayacağım. Çünkü bu güç bende ama ilk adımım beklediğin kadar büyük olamayacak olabilir diyor size. Evet, beni beklediğinin farkındayım, biliyorum diyor. Ama toy bir şekilde karşına gelebilirim. Toy bir şekilde karşına çıkabilirim diyor sizlere. Şimdi devam edelim. Ne söylemek isterdi diye. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Seni unutamadım, unutamıyorum. Çünkü hep aklımdasın ve aklımda olman ve seni unutamamam beni harekete geçiriyor diyor size.
Beni kendinden uzaklaştırma. Çünkü beni beklediğini hissedemiyorum artık. Yani oturup beni beklemediğini, kendi hayatına baktığını hissediyorum ve bu yüzden beni kendinden uzaklaştırmanı istemiyorum. Çünkü seni çok özlüyorum. Biliyorum sırtından bıçakladım, biliyorum hayatını alt üst ettim, sana çok büyük yaralar verdim. Bunların hepsinin farkındayım ama ben seninle gerçekten bir sıcak yuva, bir çatı altında yaşamak isteyen ya da bunun hayalini kurabilen birisiyim gerçekte. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor sizlere ama kıskanmakta bir noktada haklısınız. Çünkü bu insan aranıza kara kedi almış gibi de gözüküyor. Ama yine de onu kıskanmanız onu üzüyormuş ve öfkelendiriyormuş. Ve seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim diyor. Ama burada karşılıklı bir bekleme durumunuz da var. Bunun farkında aslında. Yani ben de gelemiyorum, sen de adım atamıyorsun. Benim ailem seni istemiyor ya da benim annem seni istemiyor. Ya da ben evliyim zaten ve bu doğrultuda şu anda gelmem yanlış. Ancak bitirdiğim takdirde sana gelebilirim de diyebileceği enerjilerle birlikte karşımıza geliyor aklınızdaki kişi. Size ne söylemek ister dediğimizde. Evet, devam edelim. Denge, Kılıç beşlisi, kesinlikle burada gizli saklı, yalan dolan durumlar var ve kule, ağır ağır yenilgi. Sizden sonra bu insanın hayatına bir ilahi adalet tecelli etmiş olabilir ve eğer evliyse ayrılacağım, boşanacağım diyor ya da boşandığını size resmi olarak kanıtlayabilecek şekilde karşınıza gelebilir. Eğer evli değilse sizin için ailesiyle bir yüzleşme, bir hesaplaşma sağlayıp, yani eğer sizi ailesi istemiyorsa, ailevi problemlerle ilgili bir durum yaşanıyorsa ve bunu gizlemiş. Ama ben burada daha çok sizi aldattığı noktaları da alıyorum. Ya da ailesinin, annesinin bulduğu bir kadın ya da erkekle de görüştüğü ve bunu sizden sakladığı durumlar var. Belki bu görüşme sırf ailesinin ağzını kapatmak adına bile olabilir. Ya da evlilikle ilgili dediğim gibi durumları sizden sakladığı enerjiler de olabilir. Sizlere çünkü bunları aktarmak istiyor. İçindeki enerjiler bunlar, bunları söylemek istiyor size ve aslında onun hayatınızı bir dengeye getirdiğinizde, onu bir düzene, tertibe soktuğunuzu, onu olgunlaştırdığınızı söylemek istiyor ve aslında size büyük bir minnettarlığı var diyebilirim. Fakat duygusal baskıladığım enerjilerim var. Yani tüm duygularımı kendi içimde yaşıyorum ve bu doğrultuda sana duygularımı aktaramıyorum diyebileceği enerjilerle de size cümleler kuruyor aklınızdaki kişi. Özür dilerim senden bir şeyler gizlediğim için, özür dilerim arkandan işler dolaplar çevirdiğim için. Biz seninle bir savaşa girdik ve bu savaşın hiçbir türlü kazananı olmadı. Senin gözünden ben kazandım gibi görüyor olabilirsin ama aslında ikimiz de bu savaşın mağlubiyet tarafındayız. Yani kaybeden tarafıyız diyor.
İlahi adalet, yani çarpılmışa döndüm diyor açıkçası sen gittikten sonra. Ne düzenim kaldı, ne tertibim kaldı, ne kendime özgüvenim kaldı. Tamamen her şey alt üst oldu hayatımda ve ben de senin hayatını alt üst ettim. Ve ya gizlediği şey evlilikse boşanma davasını açtım. Yani bir boşanmayla alakalı, resmi bir mahkemeyle alakalı durumdan bahsediyor olabilir. Ya da sizin için ailesini karşına aldığını ve sizinle gerçekten olası gelecekte de, yani sonsuza dek diyebilecek kadar size değer verdiğini ve yeni bir başlangıç yapmak istediğini söylüyor. Tabii bu doğrultuda siz bu kişiyi kabul eder misiniz, etmez misiniz? Bunu hesaba katmıyor şu sıralar ve aslında sizinle de yüzleşmek, hesaplaşmak istiyor. Yani çoğunuz hala bu insanın evli olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Ya da sizinle birlikteyken aynı zamanda evliliğini yürütüp ama aynı zamanda da bir boşanma davası süreci içerisinde de olmuş olabilir. Bunları sizden gizlemiş olabilir ya da dediğim gibi tamamen ailesinin sizi sevmediği, sizi istemediği doğrultuda bunları sizden gizlemiş ve bunları aslında anlatmak istediği durumlar var. Ve sizden ayrıldıysa eğer sebebi bu iki saydığım faktör, ya evli olması ya da ailesinin sizi istememesiyle alakalı durumlarla ilgili diyebilirim. Evet, son olarak ne söylemek ister diye devam edecek olursak, aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Çünkü sen benim hayatımdaydın. Her şey çok yolundaydı. Mutluydum, umutluydum. Ama sonrasında tüm umutlarım yerle bir oldu. Ve şu an benden ne yapmamı bekliyorsun? Anlayamıyorum, anlamıyorum. Yani evet bir şeyleri gizledim. Evet seninle bir ayrılık yaşadık. Ama yani daha ne yapabilirim ki? Ben elimden geleni yaptım diyor aslında. Yani bir doğrultuda da içini rahat ettirmeye çalışıyor ama kendisini de kandırdığının farkında. Rüyalarında sizi çok gördüğünü söylüyor. Onun rüyalarına çok fazla misafir olduğunuzu ifade ediyor ve maddi sıkıntılarından dolayı gelemediğini ve bunlarla uğraştığını, ya miras konularıyla alakalı ya tehdit edildi bu insan ya da her anlamda olabilir ya da işte nafaka vesaire boşanma davasında da böyle süreçler olacağı için bu durumlardan bahsetmemiş, gizlemiş olabilir. Eğer biliyorsanız ve öğrendiğiniz doğrultuda bir ayrılık yaşadıysanız arka yüzünde maddi sıkıntılar yaşayabileceğini ifade ediyor. Ve diyor ki bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Çünkü benim tek istediğim, tek dilediğim sensin diyor sizlere aklınızdaki kişi. Birinci desteği seçenler için enerjiler bu doğrultuda geliyor. Tekrar ve tekrar en yüce hayrınıza ve iyiliğinize olmasını niyet ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel açılım almak isterseniz açıklama kutucuğuna Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip oradan da bilgiler alabilirsiniz. Randevu oluşturabilirsiniz ve oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum sizlere. Evet, burayı bir toparlayalım. İkinci desteğe geçelim. Şöyle de kartlarımızı karıştıralım ki enerjiler. Şu an ikinci desteği bekletiyorum ama dilerseniz buraları sardırabilirsiniz. Karıştırmak istedim desteleri. Daha doğrusu destemi. Çünkü benim bir tane konuşturma kartım var. Zaten bu kartlar sanırım tükendi. Bulunamıyor. En son da köşeli sanırım baskı yapmışlar. O köşeli olması da biraz sıkıntı oluyor açıkçası. Evet, karıştırdım. Güzelce karıştı. Evet, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. İkinci desteği seçenler. Evet, siz de enerjilerinizi aktarın. Aklınızdaki kişi size neyi iletmek isterdi, ne söylemek isterdi, ne gibi bir mesaj vermek isterdi? Aklınızdaki kişi size neyi söylemek isterdi? İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Kılıçların ikilisi, değneklerin padişahı, dünya, dinarların ikilisi, kılıçların onlusu. Evet, şimdi ikinci desteği seçenler için aklınızdaki kişi şu anda sizinle alakalı büyük kararsızlıklar içerisinde olduğunu ifade ediyor. Çünkü kendisi bir ateş grubu erkeği ya da kadını olabilir. Yani Koç, Aslan, Yay burcuna mensup bir karakter olabilir. Güneş, Ay ve yükselen burcu da bunu etki edebilir. Ve bu doğrultuda aslında tutkularının bir anda yükselip, bir anda azaldığı, bir anda düşüşe geçtiği durumlarda bir karakter. Kendisinin de farkında ve aslında şu anda sana karşı çok istekliyim, tutkuluyum, arzuluyum. Hayatımda seni istiyorum ve sevgimi sana akıtmak istiyorum diyor.
Ve açıkçası hayatınıza güzellikler getirmek istediğini de ifade ediyor burada. Ama çok kararsızım ve benim bu kararsızlıklarım da seni yıldırdı. Ben bunun farkındayım. İlişkimizi değerlendirdim ve hala da değerlendiriyorum. Aramızdaki durumu değerlendirmeye çalışıyorum. Çünkü görmezden geldiğimiz bazı noktalar var. Benim karakterim, senin karakterin, ilişkimizi çizdiğimiz rota, yani bazı şeyleri görmezden gelerek ilerlemek istemiyorum. Biliyorum benimle evlenmek istiyorsun, biliyorum benimle çok güzel bir ilişki kurmak istiyorsun. Fakat biz buna hazır mıyız, değil miyiz? Yani birazcık da sorumluluk almaktan kaçıyorum, korkuyorum. Bunu cesurca sana ifade etmek istiyorum. Çünkü benim daha okulum bitmedi, benim daha askerliğim var, benim daha borçlarım var, daha borçlarımı bitirmedim ve ne şekilde seninle evlilik sağlayabilirim ya da ne şekilde senin ailenle tanışabilirim, söz yapabiliriz, nişan yapabiliriz. Yani çünkü benim maddi sıkıntılarım var, borçlarım var. Evet, sen tamamlanmak istiyorsun, ben de sen kadar tamamlanmak istiyorum ama hem ilişkimize dair endişelerim var hem de benim finansal sıkıntılarım var. Ve ayrılığımızın sebebi aslında bu bir ayrılık değil. Çünkü bu acı hazin sonun yeni bir başlangıcı var diyor. Ve çok değerli bir şekilde bir başlangıç yapabileceğimize inanıyorum. Ama birazcık bana zaman vermeni istiyorum. Çünkü benim hayatım bir dalgalı deniz gibi. Yani inişleri ve çıkışları çok olan, hem bir karaktere sahibim hem de hayatım bu doğrultuda diyor. Ve ikilemliklerde kalıyorum. Yani çok fazla kafam karışık, finansal sıkıntılar çekiyorum ve hep kafasızlığımı yaşıyorum. Zamanında ödemem gereken borçları ödeseydim şimdi bunlarla boğuşuyor olmazdım. Ama o zaman zaten hayatımı yaşıyordum. Geleceğe dair bir beklentim yoktu. Ta ki seni tanıyana kadar diyor aslında burada aklınızdaki kişi size. Evet, devam edelim. Ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Çünkü ben şu anda ikilemlikler arasında sıkışıp kalıyorum. Senin kadar Pollyanna göremiyorum. Yani çünkü benim param yeteri kadar yok. Sıkıntılar çekiyorum. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Savaşmıyorum zannetme, mücadele etmiyorum zannetme. Aslında bir mücadele veriyorum ve ikimiz için yapıyorum şu an ne yapıyorsam. Ve yalnız kalmaya ihtiyacım var. Biliyorum yanımda olmak çok istiyorsun. Benim dertlerime ortak olmak istiyorsun ama ben bunu kabul edebilecek karakterde bir insan değilim. Ve bu doğrultuda bana saygı duyup yalnız kalmaya ihtiyacım olduğunu sana söylüyorum ve iletiyorum diyor. Ve daha benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Çünkü benim gerçekten maddi sıkıntılarım var. Kafayı maddi sıkıntılarına takmış bir karakter bu insan. Ve ya diyor ki elimden geleni yapıyorum, daha yetemiyorum herhalde sana diyor ve seni aldatmadım, aldatmıyorum. Yani başkası var bu yüzden ayrıldık kesin diyorsan öyle bir durum yok. Yani senden bir başkası hayatımda yok ve ben seni çok çekici, ya gerçekten beni tamamlayan kadın ya da erkek tamamen sensin. Senin kadar kimse benim hayatımda beni bu denli tamamlayamamıştı. Bu denli mutlu etmemişti ve aranızda her türlü bir uyum sağladığınızı da söylüyor. Yani her anlamda aslında bu insana yeterli olduğunuzu söylüyor aklınızdaki kişi size diyebilirim. Evet, devam edelim. Ops. İkisi geldi, alacağım. Dinarların padişahı ve pir geldi burada. Ya burada birazcık şu sıralar sizi takmıyor, kendi hayatını yaşıyor gibi gözüküyor olabilir. Bunları söylüyor. Yani seni takmıyor gibi gözüküyor olabilirim. Ama inan içimde seninle ilgili öyle arayışlar, öyle çözüm arayışları içerisindeyim ki aklın şaşar. Ben bu ilişkiyi, ikimizin arasındaki ilişkiyi korumaya çalışıyorum aslında diyor. Yani bakma geziyorum, eğleniyorum, arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Hayatın tadını çıkarmaya çalıştığım noktalar da var diyor ve hani şey de var burada. Param yok diyorsun ama her gün gece kulübündesin. Param yok diyorsun ama bakıyorum kafelerde işte nargileler, işte tatlılar, bilmem neler hep var diyeceksin. Biliyorum, görüyorsun, beni izliyorsun, beni stalkluyorsun. Merak ettiğinin farkındayım. Ben de seni merak ediyorum. Hayatında neler oluyor gizliden gizliye seni stalkluyorum. Çünkü benim bir çözüm üretmem lazım bir duruma diyor. Ama kendi zevklerinden de feragat etmek istemem. Mesela param yok diyorsun ama her gün atıyorum 2 paket belki de sigara içiyorsun diyeceksiniz bu insana. Yani bu doğrultuda kendi lükslerinden de feragat etmeyeceğini ama yine de bir doğrultuda birbirinizi merak edip stalkladığınızda gördüğünü söylüyor. Ve doğru zaman geldiğinde harekete geçeceğim. Dört dörtlük olduğumda, param olduğunda, gücüm olduğunda ve bu durumun üstesinden gelebileceğime inanıyorum. Senin için harekete geçeceğim ama doğru zaman bu zaman değil ve bu doğrultuda gerçekten benim yalnız kalmaya ihtiyacım var. Yani üstüme gelme, bunalıyorum zaten yeteri kadar, hayat beni bunaltıyor diyor sizlere. Ve uzaktan uzağa dediğim gibi sizi izliyor ve güçlü olan taraf siz olarak görüyor. Yani kürkçü dükkanına dönebilecek tilki benim diyor. Ve senin tatlı dilliliğin, masumiyetin beni gerçekten büyülüyor. Ayakları yere sağlam basışın, kendi istediğini alman ve size büyük hayranlık, tutku, hayranlığının olduğunu da ifade ediyor aslında. Ve görüyorum ben siz de gayet mutlusun diyor size. Gayet mutlusun, hayatında hiç acı çekmemiş gibi gözüküyorsun diyor. Ve seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Yani sen de istiyorsun, biliyorum evlenmek istiyorsun. Ben de seninle ciddi adımlar atmak istiyorum ama Finansal konularımı tamamladığımda ve şu sıralar ailesiyle ve çevresiyle ilgili sorunlarının olduğunu size dile getiriyor ve bunlarla da boğuştuğunu ekstradan anlatıyor. Ve onun haricinde diyor ki beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Çünkü sen benden daha güzel, daha kültürlü, daha varlıklı bir hayata, yapıya sahipsin ve benim hayatıma ayak uydurabilir misin? Bir bunu çok düşünüyorum. Bir de gerçekten beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum diyor. Çünkü sizi kendinden dediğim gibi daha güçlü görüyor. Ve şu sıralar hak etmediğiniz şeyler yaşattığı için çok üzgün olduğunu dile getiriyor. Yani bununla karşı karşıya kalmanı istemezdim ama yaşattığım şeyler ortada. Beni kendinden uzaklaştırma. Çünkü bu çok güç oluyor. Ya zaten aranızda mesafeler de olabilir. Uzak mesafe bir ilişki de yaşıyor olabilirsiniz yeteri kadar. Bir de üstüne kendinizi ondan uzaklaştırdığınızda onun umudunu sanki bitiriyormuşsunuz gibi de düşünen ya da bu söylemlerde bulunan bir kişi ve son olarak seni seviyorum diyor size. Seni seviyorum ve sana değer veriyorum diyor aklınızdaki kişi. Evet, ikinci desteği seçenler, sizin için de gelen enerjiler bu doğrultuda. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve benden özel açılım almak isterseniz aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip oradan da beni takip edebilirsiniz. Bilgiler alabilirsiniz, randevu oluşturabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.